Merhaba, bugün sizlere genital estetik işlemlerle ilgili hastalarımızın en çok merak ettiği birkaç konudan bahsetmek istiyorum. İlk olarak genital estetik işlemler dediğimizde neleri kastediyoruz, ne tür ameliyatlar yapıyoruz? En sık yaptığımız genital estetik ameliyat labioplasti, yani küçük dudakların düzeltilmesi ameliyatı. Bir diğer sıklıkla yaptığımız işlem vajinoplasti, yani vajinal daraltma. Yine labium majus dolgusu, büyük dudakların dolgunlaştırılması işlemi, klitoris estetiği, cinsel duyarlı bölgelerin duyarlılığını arttırmak için yapılacak dolgu işlemleri, doğum sonrası epizyotomi skarının, yani doğum izinin kesisinin düzeltilmesi işlemi veya pubis estetiği yaptığımız genital estetik işlemlerden. Hastalar işlemleri yaptıracakları zaman en sık sordukları soru yine ameliyat sonraki süreç. Ameliyat bir saate kadar sürebilen işlemler bunlar genellikle. Ameliyat sonrasında da hastaları aynı gün taburcu ettiğimiz gibi işleme göre bir gece misafir de edebiliyoruz hastanede. Ertesi gün hasta çıktıktan sonra genellikle günlük yaşamına hemen dönebiliyor. Bir gün sonra duş almasına hiçbir sakınca olmuyor. Günlük aktiviteleri yerine getirebiliyor. Yalnız tam iyileşme süreci 4-6 hafta sürdüğü için yine 4-6 hafta cinsel ilişki, deniz, havuz, sauna bunlar yasak. Herhangi bir dikiş alınma süreci yok çünkü kendiliğinden eriyen dikişler kullanıyoruz bu süreçte. 4-6 hafta sonra hastalar hiç ameliyat olmamış gibi herhangi bir iz olmadan hayatlarına devam edebiliyorlar. Genital estetik işlemlerle ilgili bunların dışında herhangi bir sorunuz varsa bize Instagram üzerinden veya sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek için de her zaman bekleriz. Hoşça kalın.